Selamün aleyküm, hoş geldiniz. Bazen hiçbir şey olmadan kalbin sıkışır, değil mi? Her şey yolundadır ama içinden bir ses susmaz. Peki ya o his aslında Allah'ın sana verdiği bir işaretse? Bugün o işareti konuşacağız. Bazen kalbin daralır, sebebini bile anlayamazsın. Her şey yolundadır ama içinden bir sıkıntı geçer. Ve sen neden böyle hissediyorum dersin. Oysa bil ki o daralma Rabbinin seni çağırmasıdır. Allah Kur'an'da buyurur: Andolsun insanı biz yarattık. Nefsinin ona fısıldadıklarını da biz biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Yani sen yalnız değilsin, dertlisin belki, sessizsin belki ama seni dinleyen bir Rabbin var. Kalbinin daralması bazen bir uyarıdır. Ruhunun gıdası azalmıştır. Dünya seni meşgul etmiştir ve Rabbin seni tekrar kendine döndürmek istiyordur. Bu yüzden Allah kullarını kalp üzerinden eğitir. Çünkü kalp Allah'ın baktığı yerdir. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur: Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. O kalplerinize ve amellerinize bakar. Bazen yaşadığın sıkıntı cezalandırılmak için değildir, temizlenmen içindir. Kalbin yeniden dirilsin diyedir. Dünyanın sesinden uzaklaşıp Allah'ın sesini duyasın diyedir. Sen farkında olmadan Allah seni korur. Seni bazı insanlardan uzaklaştırır. Bazı kapıları kapatır. Bazı hayalleri bozar. Ama hepsinin altında merhamet vardır. Bak, Yunus aleyhisselamı düşün. Bir gemiden atıldı, balığın karnında karanlıkta kaldı. Ama orada söylediği bir dua vardı. Senden başka ilah yoktur. Sen her türlü eksiklikten münezzehsin. Gerçekten ben zalimlerden oldum. O dua karanlığı yırttı. Çünkü Allah darda kalan kulunun sesini işitir. Sen de o duayı kalbinde taşı. Ne zaman sıkışırsan o cümleyi söyle. Kalbin daraldığında hemen kaçma. Telefonlara, insanlara, dünyaya sığınma. Bir dur, bir nefes al ve şöyle de: Rabbim, ben sana geldim. Senden başka sığınacak yer yok. İşte o an huzur yavaşça kalbine döner. Çünkü huzur kalbin Allah'a döndüğü yerdir. Meryem validemizi hatırla. O yalnız kaldı. Toplum onu suçladı. Ama Allah onun yanındaydı. Ona şöyle buyurdu: Hurma dalını kendine doğru silkele. Üzerine taze hurmalar dökülecektir. Allah yardımını öyle gönderdi ki bir annenin yorgun ellerine rızık oldu. Senin de elin boş değil, sadece sabret. Belki o hurma dalı biraz uzakta ama Allah dilediği anda onu önüne indirecek. Unutma, Allah seninle. O sana şah damarından yakın.
Sen konuşmasan da O duyar. Sen ağlamasan da O bilir. Senin kalbinde ne varsa O görür. Bu yüzden sıkıldığında hemen şunu hatırla. Allah seni terk etmedi, sana darılmadı. Sadece seni büyütüyor, seni hazırlıyor, seni olman gereken yere götürüyor. Rabbimiz buyuruyor, elbette zorlukla beraber kolaylık vardır. O yüzden kalbin daraldığında hemen üzülme. Çünkü o daralmanın içinde bir genişlik saklıdır. Ve her gecenin sonunda mutlaka bir sabah vardır. Bir dua bırak kalbine, Rabbim kalbimi senin zikrinle huzura erdir. Kalbimin yükünü al. Beni sana yaklaştıran her halime razı eyle. Kalbin daralabilir. Ama bu Allah'ın seni unuttuğu anlamına gelmez. Aksine ona daha yakın olduğun zamandır. Çünkü kalbi sıkan dünya değil. Kalbi sıkan Rabbine dönme vaktinin gelmiş olmasıdır. Kalbin daraldığında bil ki Allah sana yakındır.